Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gelecek yeni güncellemenin haberini izleyeceğiz. Evet, Brawl Talk dün saat on birde çıktı ama işlerim olduğu için bugün çekmek zorunda kaldım. Ve bayağı bir uzun aradan sonra video çekiyorum. Evet, başlayalım.
Hello and welcome to Brawl Talk.
Ben ağzını çevireceğim. Merhaba arkadaşlar, Brawl Talk'a hoş
Ryan, will you please?
But Danny, it's the Summer of Monsters!
geldiniz diyor. Gördüğünüz gibi bir sürü skinler var. The Summer of Monsters.
That's right, Season two, Summer of Monsters.
Yazın canavarları.
We've got a brand new chromatic brawler for you called Surge, and he's maybe one of the most
Arkadaşlar, kromatik savaşçı Surge dedi. Surge yanda solda gördüğünüz gibi bir karakter. Yanda şu an görüyorsunuz. Ee, diğer Brawl Pass olduğunda gelecek yeni karakter. Her Brawl Pass yenilendiğinde bir karakter getiriyor arkadaşlar. Bu kromatik karakter de Surge.
unique brawlers we've ever made.
His main attack is a kind of like a combination of Spike and Gene. You throw a
Evet. Ne diyor? Cin gibi ateş ediyor. Ateşleri Spike gibi bölünüyor diyor arkadaşlar.
projectile and then when it hits the enemy, it divides into other projectiles.
That's right, and his super is really interesting.
Spike ve Genie'ye benziyor diyor.
Every time you use Surge's super, he upgrades himself, and his attacks become different, and he becomes stronger.
Ultisi zıplayıp kendine güç kazandırır diyor. Yanında gördüğünüz gibi iki işaret var ve üç oldu gördüğünüz gibi arkadaşlar.
You can do that a maximum of three times, but if you're defeated, you lose all those upgrades, so stay alive.
Bu, bu gücü de her öldüğünde yeniden sıfırlanıyor. En maksimum üçe kadar çıkıyor bu gücü. Her ulti attığında bir tane yükseliyor gücü. bin beş yüz vuruyorsa bir ulti attığında iki bin vurmaya başlıyor mesela öyle.
In addition, we have another exclusive skin in the pass.
Ve güzel skin diyor.
Before we had only one, now we have two.
And those exclusive skins are Super Ranger Brock Easy.
iki. İki skin diyor arkadaşlar.
And Mecha Paladin Surge.
Evet. Gördünüz Mecha Paladin Surge ve evet Super Ranger Brock Brawl Pass'in yukarısında alınabilir diyor ve gördüğünüz gibi sol yukarıda Summer of Monsters sezon iki var.
Also, one quality of life change that you guys have been asking for. Now you can collect
Ve Mecha Paladin Surge'ü de alabilirsiniz. Surge'ü yine otuzdan alabiliyorsunuz Brawl Pass'te.
the rewards in any order you want.
That's
Ve artık teker teker açmanıza gerek yok. Ee, istediğiniz sırayla açabilirsiniz diyor kutuları.
right. Season two, Summer of Monsters, is starting on July sixth and will last ten weeks.
altı Temmuz'da geliyor ve on hafta sürecek diyor Brawl Pass.
Now, Ryan, if I have like one million gold coins, <laughs> what can I do with them now?
That's way too much gold, and here's how you're gonna spend it.
Evet. one million gold coins.
Coming in this update, we've got true silver and true
Evet. Gördüğünüz gibi gri skinler ve altın skinler var.
gold skins
Skinler Emz, El Primo, Leon, Piper ve Shelly'e gelecek diyor.
for the very coin-rich players.
Hem gri hem altın ve bunlar parayla alınacaktır diyor.
True silver is gonna cost ten thousand coins, and true gold costs twenty-five
Evet. Griler on bin T L lira yani şey parası, oyun parası.
Altınlarda yirmi beş bin.
But if you want that gold skin, you've got to buy the silver one first.
And to be able to buy it, you need to reach at least power nine.
Gördüğünüz gibi çok iyi arkadaşlar. Leon, El Primo.
So we, of course, we are talking about monsters, but where are the monsters?
Evet, where are the monsters?
Coming in July, we have Mega Beetle Bee, King Crab Tick, and
Monster nerede? Evet, bu da Mega. Evet, gördüğünüz gibi e, Crabtick, Yengeçtik ve oha Stripper Max.
fighting those monsters is
Max'ten bayağı değişik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Mega Battle Bee, King Crab Tick.
Streetwear Max. The Summer of Monsters wouldn't be complete without a new game mode.
Ve yeni oyun modu diyor.
We present you Super City Rampage.
Super City Rampage.
You guys have, have been asking for a long time for a new P V E mode, which means that's brawlers against computer or A I.
Evet arkadaşlar, bu oyun modu böyle. Bu canavarı öldürmeye çalışıyorsunuz. Bu da yine boss gibi öfkelenebiliyor.
So now we are having three brawlers against another boss, and this boss is a big monster that wants to destroy the city, and you have to prevent that from happening by defeating the boss before, I think it's two minutes.
Hayalet modunda falan geçiyor. Öyle. Bu da öyle. Yine beş kişi arkadaşlar. beş kişi öldürmeye çalışıyor. Gördüğünüz gibi şu an öfkeli ve öfkelenince
That's right, before the city gets destroyed.
Exactly.
yani üç kişiyle oynuyormuş tamam.
Coming in this update, we're testing a new object on the map called the rope fence.
Ve arkadaşlar bu da yeni harita. A şeyleri.
This is kinda cool 'cause you can shoot over it, but you can't walk through it.
A'nın üstünden geçebiliyor şeyler.
So it's sort of like water, but it can be destroyed like other wall tiles can.
Atışlar A'nın üstünden geçiyor. Bunu da gelince göreceğiz.
And also, Hot Zone is here to stay.
Çekeceğim yine zaten. Ve Hot Zone. O.
You guys have been asking.
Arkadaşlar sıcak bölge çok beğenildiği için artık oyunda kalıcıymış. Ama üstündeki bayraklar gitmiş. Yani oyunda artık hep sıcak bölge duracak.
Hot Zone is going into the rotation with maps and new quests. And we've got more pins, and pins will be available in battle, starting with the update.
Ve arkadaşlar böyle şeyler seçebiliyorsunuz ve oyunun içinde emoji gönderebiliyorsunuz ve kupa yolu elli bine yükselmiş arkadaşlar.
And also the trophy road got extended up to fifty
elli bine yükselmiş kupa yolu.
thousand trophies.
Çok iyi.
We cannot wait for the Summer of Monsters, and since you guys watched to the end, you get some special extra info.
elli bin kupaya yükselmiş. Ve Crow remodel olmuş arkadaşlar.
Crow and White Crow are getting a remodel in this update.
Crow'u değiştirmişler ve beyaz Crow'u da değiştirmişler.
Looking at me?
So don't forget to subscribe to get more awesome news like that.
Remodel olmuşlar yani El Primo ve Darryl gibi.
And we will see you next time.
Ve Piper. Evet, diğer şeyde görüşürüz diyor ve Barley'nin atışları yeşil olmuş gördüğünüz gibi. on hafta sürecek. on gadget diyor. on yeni gadget.
I'm really impressed on how good that was.
That was good. We got, yeah, we got,
Evet arkadaşlar.
<laughs>
I
Videomuzu böyle bitirmek istiyorum. Evet, yeni güncelleme gerçekten çok güzel. Evet, diğer güncelleme geldiğinde videosunu çekeceğim. Görüşürüz. Seviyorum sizi.